Ama ablacığım sen üzülüyorsun.
Onur bunu bizim eve yollar mı?
Lale, ablacığım yollar tabii yollamaz mı ya? Ya sen ne araba düşünüyorsun ne başka bir şey düşünüyorsun. Sadece bunu mu düşünüyorsun ha? Ya kurban olurum ben sana. Ben sana aynısını alırım ablacığım, alırım. Ben sana alırım aynısını.
Ha. Ay annem ne oldu sana? Yok. Ay yok yok ya ne olur başın dik olsun annem. Annem.
Ay maşallah maşallah gerçekten çok çok iyi görünüyorsun Lale'ciğim.
Ee, anneciğim biz şimdi her şeyi topladık. Hadi bir an önce çıkalım buradan hadi.
Tamam yavrum. Her şey hazırsa eğer biz onları götürürüz. Ondan sonra da şey yaparız annem. Geri kalanını da arabayla aldırırız. Olur mu?
Hiç sıkıntı yapmayın. Siz hiç sıkıntı yapmayın, şey yaparız. Ben, ben hallederim onu, ayarlarım ben size bir şey.
Çok teşekkürler Betül, hiç gerek yok.
<laughs> Rica ederim tatlım.
Başın dik olsun annem.
Songül Hanım, eşyalarımı topluyorsunuz.
<laughs> Niye şaşırdınız? Yani olanları biliyorsunuz herhalde değil mi?
Rica ediyorum. Lütfen. İstirham ediyorum. E, bu kadar acele etmeyin. Lale, evladım. E, biliyorum hassas günlerden geçiyorsun. E, ben de sana baskı yapmak istemiyorum. Ama evlilikten vazgeçmenize asla müsaade etmem.
Ama anneciğim yani şimdi gençler de bir karar almışlar. Yani bence bizim onlara saygı duymamız lazım.
Betül, sen sus. Sen sus. Bak, bu kadar kişinin içinde en son sana laf düşer. Anladın mı?
Şey İsmet babaanne, ben böyle olsun hiç istemezdim. Ama biz Onur'la anlaşamıyoruz. Ve birbirimize hiç uygun değiliz. O yüzden böyle üzülerek devam edeceğine hiç etmesin daha iyi.
Babaanneciğim, aynı fikirdeyim. Biz Lale ile asla anlaşamıyoruz. Zaten Lale hala ne istediğini bilmediği için biz Lale ile Lale ile anlaşmak dünyanın en zor işi.
Asıl sen ne istediğini bilmiyorsun. Aslında pardon, senin problemin ne istediğini bilmemen değil. Her şey, her şey aynı anda olsun istemen. Kusura bakma, ne kadar şımartılmışsan artık. Her şey olsun istiyorsun. Bir şey olmadığı zaman hemen deliriyorsun. Kusura bakma Onur Sarıhan, dünya senin etrafında dönmüyor. Dönmeyecek de.
Görüyorsunuz değil mi babaanne? Görüyorsunuz değil mi? Ya zaten ben Lale ile aynı dili konuşamıyorum ki. Yani bir şeyi halletmeye, uzlaşmaya çalışıyorum. Onda bile başka şeyler söylüyor. Farklı dilleri konuşuyoruz yani sürekli. O hep sürekli, o hep beni eleştirmeye çalışıyor. Yani benim giyimimden, kuşamımdan, yediğim içtiğime kadar her şeyi eleştiriyor.
Sen de kendini bir şey zannetme o zaman.
İşte bundan bahsediyorum. Ben bencilim, ben ukalayım, benim burnum havada, ben yalancıyım, ben güvenilmezim. Başka?
Öyle olman benim suçum değil ki.
Tabii ben zaten hepsine sahibim ama sen mükemmelsin değil mi?
Mükemmel olduğumu söylemedim. Ama her şey iyi olsun diye çok çabaladım Onur.
Çabalamak derken neyi kastediyorsun anlayamadım da. Hayır yani o surat asmaktan, efendime söyleyeyim, kapris yapmaktan, dırdır yapmaktan bahsediyorsan o olmuyor, öyle sayılmıyor canım. Tamam mı? Ben çok uğraştım ama bu ilişki iyi olsun, güzel olsun diye çok uğraştım. Kimseye yapmadığım jestleri yaptım, her türlü fedakarlığı yaptım. Sen beni mutlu etmek için bana ne yaptın ha? Söylesene. Sen benim açımı kovalamaktan başka ne yaptın?
Şu an bunları bilerek söylüyorsun sırf üste çıkmak için.
Üste çıkmak için öyle mi? Ya senin ilişkin pamuk ipliğine bağlı Lale. Sen baştan beri beni istemedin zaten. Söyle kurtul.
Bana haksızlık ediyorsun Onur.
Ben mi haksızlık ediyorum? Asıl haksızlık eden sensin Lale.
Hayır sensin Onur.
Sensin Lale.
Hayır sensin Onur.
Tamam ben ediyorum.
Evet sen ediyorsun.
Tamam çocuklar, tamam tartışmayın, tamam. Anladım. Anlaşıldı. Siz birbirinize hiç ama hiç uygun değilsiniz. Ama e, sizden eğer beni kırmazsanız bir isteğim var. Şöyle bir süre, hani bir hafta gibi birbirinizden ayrı kalsanız tamamen. Hiç görüşmeyeceksiniz. Bu bir haftada düşünseniz, taşınsanız, tartsanız, duygularınıza baksanız, kararınız aynıysa, ayrılmak istiyorsanız tamam. Ben karışmayacağım. Tamam. Ne isterseniz onu yaparsınız. Ayrılırsınız. Herkes kendi yönünü çizer, tamam?
Anneciğim ne kadar iyi düşündünüz. Çok iyi bir fikir. Siz ne dersiniz Songül Hanımcığım?
Yani tabii sonuçta benim kızım karar verecek ama bence de uygundur. Bu kadar birbirimize katlandık, bir hafta daha dayanırız. Ay pot kırdım, öyle demek istemedim. Yani bir hafta olur demek istedim.
Olsun olsun, hiç mühim değil. Ay ne kadar güzel o zaman, okey. Harika.
Onur, evladım. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, babaanneciğim, biliyorsunuz ben sizi hiçbir zaman kırmam, kırmak istemem. O yüzden tamam yani sırf sizi kırmamak için.
Ben de kırmam babaanne seni. Ee, nasıl olsa bir hafta çok kısa bir süre. Nasıl olsa birbirimizi hiç görmeyeceğiz. Olur, kabul ediyorum.
Yani evet görüşmeyeceksek hiçbir sorun yok babaanneciğim.
Tamam. Öyleyse anlaştınız.
Anlaştınız değil mi? Anlaştık.
Anla, anlaştık.
Bir hafta.
Anlaştık.
Hadi Betül buyur. Şurada mı? Hadi.
Dur bakalım ya, bir sabret bakalım ne gelecek. Ben de merak ediyorum şimdi.
Gerçekten sürprizlerle dolusun.
Bu seferkini beğeneceğine eminim. Yani, yani emin değilim de e, öyle hissediyorum.
Hissediyorsun.
Hı hı. Gelin gelin arkadaşlar gelin. Şöyle e, yatağımızın yanına bırakalım şuraya. Evet.
Yatağımızın derken?
Yatağımız derken yani odamız, odamızın yatağının yanı.
Tam yanına demek istedin herhalde.
Tam yanına. Aynen öyle dedim. Hmm, nasıl? Beğendin mi?
Ben gerçekten çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Ben ona görüşme dedikçe ama bundan sonra ne yaparsan yap. Umurumda değil, tamam mı? Bitti. Buraya kadar. Buraya kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yakışıklı.
Emir gel oğlum. Koş. Gel bebeğim. Oo, canım benim.
Hadi gel, biz salıncağa gidip birazcık sallanalım.
Hadi sallanın.
Lale bu ne? Ben seni kaç kere uyaracağım? Ben sana bu adamdan uzak duracaksın, görüşmeyeceksin. Bu adam benim çocuğumdan uzak duracak dedim mi demedim mi?
Ne diyorsun Onur? Ben Doktor Onur'la evliyim. Nasıl uzak durayım ki?
Ne? Evli misiniz?
Evet, biz yıllardır evliyiz.
Nasıl ya? Sen ciddi ciddi gittin bu Doktor Onur'la mı evlendin?
Ne yapmamı bekliyordun acaba? Bir kere bile arayıp sordun mu ya beni? Ya çocuğunla ilgilendin mi? Yok. Doktor Onur bana destek oldu. Tek başına çocuk büyütmek kolay mı zannediyorsun?
Ya ne olursa olsun. Ben sana ne dedim? Bu herif benim çocuğumun yanında duramaz. Yakınında duramaz ya. Ne münasebet?
Lale, iyi misin? Bir sorun mu var?
Var canım.
İyiyim. Sen Emir'i yalnız bırakma.
Bana bak. Benim oğlumdan uzak duracaksın, anladın mı?
Artık yeter. Senin bu palavralarından sıkıldım. Lale ile biz evliyiz. Üstelik çok da mutluyuz. Emir'i de kendi öz oğlum gibi seviyorum. Bizim mutluluğumuzu bozmana izin vermeyeceğim.
Sen ne diyorsun ya? Ne öz oğlundan bahsediyorsun? Gebertirim seni.
Ne oluyor ya?
Adam bırak babamı.
Baba mı?
Onur, git buradan.
Git. Çok şükür. Çok şükür kabusmuş.
Aşkım, biraz ara versen diyorum. Çok yoruldum bugün.
Biraz daha işim var. Birazdan vereceğim.
Ben de birlikte yemek yeriz diye düşünmüştüm. Ben biraz acıktım da.
O zaman başka tabii. İş beklesin, acelesi yok.
Bakalım oğlumuz da acıkmış mı? Oğlum, sen de acıktın mı Emir'ciğim? Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Sen ilk günden beri bana hep inandın, hep güvendin. Şimdi her şeye sahibim. Zirvedeyim. Bunlar senin sayende. İyi ki varsın.
Aşkım, tabii ki de senden vazgeçmeyecektim. Çünkü ben seni çok seviyorum.
Bebeğim. Aa, ben hamile değilim artık. Onur'umu çalmış. Emir'imi de öyle.
Senin ne işin var burada Lale?
Bebeğimi almaya geldim. Sen benim bebeğimi çaldın ve ben onu geri alacağım.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne çalmasından bahsediyorsun?
Lale bir kendine gel. Eşimle konuşurken laflarını bir seç.
Eşim mi?
Hadi buradan gider misin?
Hani biz evlenecektik Onur.
Ya Lale, dalga mı geçiyorsun sen? Ha? Sen beni hiç sevmedin ki. Ama Pelinsu sevdi, sahip çıktı. Her zaman inandı, güvendi bana. Canım.
Ben aşkımıza sahip çıktım Lale. Ama sen korktun.
Hadi lütfen. Lale Hanım'ı holding çıkışına kadar eşlik edin. Ve gittiğinden emin olun.
Sen her şeyi, her şeyi kaybettin. Her şeyi, her şeyi kaybettin.
Ay. Ay kabusmuş. Aklım gitti ya. Ben şimdi bunu arasam. Ama ne diyeceğim ya? Bir bahanem olması lazım benim. Buldum.
Delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Hayır, bu çocuğun babası benim. Bu ne saçma sapan abuk subuk bir rüyadır anlamıyorum ki. O kıl herifin benim rüyamda ne işi var ya? Ne işi var?
Heh. Efendim Lale.
Uyandırdım mı?
Hayır, yeni uyanmıştım.
Neredesin?
Evdeyim. Sen neredesin?
Evdeyim.
İyi misin?
İyiyim. Ha ben e, seni şey için aramıştım. Bu arabayı ne yapacağız? Ben mi getireyim? Yoksa sen bir şekilde aldırırsın buradan. Çünkü bende kalmasına gerek yok daha fazla.
Lale sen sabah sabah bunu düşünüp bu yüzden mi aradın beni? Ha? Bak sana son kez söylüyorum. Biz seninle ayrılsak da Emir'le senin, tamam mı bu araba? Bir daha lütfen bu konuyu açma.
Ama...
Lale zaten çok gerginim, lütfen diyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben burada akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. Hanımefendi sabahın köründe aramış beni, arabayı ben iade edeyim diyor ya.
Evdeymiş. Evde de. Niye bu gergin? Kim gerdi bunu bu kadar? Uf, her şey çok hızlı oluyor ama.
Kimsenin suçu yok, kimsenin gücü yok. İçimde sana inat aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya. Söylemem gerek bitirdim, hem de çok severek. İhtiyatsız didişmeler bitirdi bizi tüketerek. Atma bir adım uğraşma, dokunman boş gelecek. İhtirassız sevişmeler yitirdi bizi inciterek. Kimsenin suçu yok, bu aşk bitecek. Kimsenin gücü yok kurtarmaya. İçimde can çekişen bir parça gururu da hakkın yok böyle kırmaya. Kimsenin suçu yok, bu aşk bitecek. Kimsenin gücü yok kurtarmaya. İçimde sana inat aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya. Şu gözleri bir mevsimlik uzaklara, karış sonbahara, güneşlerime dokunma. Taşı varları meridyenler uzayıma, karış kutuplara, zamanlarıma dokunma.
Kimsenin suçu yok, kimsenin gücü yok. İçimde can çekişen bir parça gururu da hakkın yok böyle kırmaya. Kimsenin suçu yok, bu aşk bitecek. Kimsenin gücü yok kurtarmaya. İçimde sana inat aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya.
Bu tasarımlarla hem yerden tasarruf etmiş oluyoruz hem de kolaylık sağlıyoruz. Bence kullanmalıyız. Onur, sen ne düşünüyorsun?
Pardon ya, ben konuya pek adapte olamadım. Siz devam edin.
İçimde sana inat aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya.
Ay lütfen. Ben ben toplarım.
Ya tamam, benim yüzümden oldu. Bırak yardım edeyim.
Ya, lütfen bırakır mısın? Ay çok özür dilerim. Kesildi bu.
Önemli bir şey yok.
Ay olur mu ya? Bir dur bakayım bir.
Ya önemli değil Lale.
Ya olur mu öyle şey? Ya şimdi mikrop falan kapar. Ben buna bir pansuman yapayım.
Kapmaz kapmaz. Bir peçete gibi bir şey varsa sen onu getir bana.
Ya benim buna pansuman yapmam lazım. Ne peçetesi? Bir dur. Ama bu küçük bir kesik ama derin. Ya inatçılık etme işte. Dur yapayım şuna pansuman.
Tamam sustum. Ne yapacaksan yap.
Şöyle.
Lale! Ay, bir şey oldu mu kızım?
Ah, anne kolum çarptı ya.
Önemli değil yavrum. Hep nazardan bu. Hep nazardan. Göz var üstünde. Çirkin ol. Daha. Ha. Ha hadi.
Hayatın sana vermiş olduğu armağanları gör ve onlara sahip çık.
I just wanna be me. I don't wanna be you. You like it when I do me. I like it when you do you. But I can't beat the feeling I get when you and I connect. This is why we dance. Yeah. Nobody's watching us. This is why we dance. Yeah. Like we can't get enough. 'Cause the way it feels when you move with me is like nothing else matters at all. This is why we dance. Yeah. Like we can't get enough. I just wanna be me. I don't wanna be you. You like it when I do me. I like it when you do you. But I can't beat the feeling I get when you and I connect. This is why we dance. Yeah. Nobody's watching us. This is why we dance. Yeah. Like we can't get enough. 'Cause the way it feels when you move with me is like nothing else matters at all. This is why we dance. Yeah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.